Selçuk Yıldırımkaya. İlk yarıyla ilgili daha iyi puan toplayabilirdik. 22 puan toplayabildik. Bazı maçlardan istediğimiz sonuçlar alamadık. Özellikle almamız gereken maçlardan. Ama genel anlamda iyi geçti diyebilirim. Ama bir 25-30 puan arasını hedefliyorduk puan aralığı olarak. İkinci yarıyla ilgili daha zor geçeceğini biliyoruz. Bunun da hazırlığını yapıyoruz. İşte ayrılan arkadaşlarımız oldu. Onların yerini doldurmaya çalışıyoruz. Maçlara da bir haftalık bir süre kaldı. İşte Yomra ile hazırlık maçı yaptık. Yomra Spor'la 1-1 berabere kaldık burada. Yarın da Of Spor'la hazırlık maçımız var. İşte bir haftalık bir süre kaldı. Kırşehir maçıyla inşallah ikinci yarıya başlayacağız. İyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Her maçta olduğu gibi puan ve puanlarla başlamak istiyoruz.
Şimdi açtım. Verdim ortaya. Tekrar yerini açtım. Karşıya rehber olsana. Evet, yan şimdi. İçeride, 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 içeride. Sadece içeride.
Bravo İhsan. Geç onu, bravo İhsan. Oğuzhan çok ağırsın ya.
Bravo Ömer. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22.
Biraz hava, biraz hava. Oldu. Sabahki kral bunlar.
1, 2, 3,
3, 4, 5,
5 ceza.
1, 2, 3, 4.
Ulan ne yapıyorsun? Uyuyorsun galiba.
4, 5, 10, 11,
Evet.
12.
Evet.